Üftadelerin durumu çok zor. Belli etmiyor ama bu düşüşten sonra ayağa kalkmaları hiç kolay değil.
Ayağa kalkmaları inatçı kocasının tek bir imzasına bakar. Dün yine hatırlattım. Onlar için teklifim hala geçerli.
Bu inadı anlayamıyorum. Ne kadar köklü olursa olsun eski şaşasını kaybetmiş bir marka için senin teklifinden daha iyi ne olabilir ki?
Atabey küflenmiş saygın kafasıyla sadece bana değil, bütün pazara direniyor. Ama çok nafile bir direniş. Çünkü eninde sonunda benim teklifimi kabul edecek.
Ben senin inadını da anlayamıyorum. Ataman markası artık dünya çapında. Tek başına bu kadar güçlüyken Katiboğlu imzasına ihtiyacın varmış gibi peşlerinde koşman hiç hoşuma gitmiyor.
Abi, dikkat et, annem reddedilmeni gurur meselesi yapmış.
Anneciğim o imzayı küçümseme. Ticari başarısızlık ayrı konu. Katiboğlu imzası para getirmiyor olabilir ama prestijini asla reddedemez. Şöyle etrafına bir bak bakalım. En yakın dostlarının boynunda bizim markamız mı var? Yoksa o beğenmediğin eski markanın mı? Ha?
Tamam, yani tabii insanlar klasiklerden kolay vazgeçmiyor. Ama prestij yalıyı ellerinde tutmaya yetmedi. Yazık.
Kim taşınacak acaba?
Benim toplantıya yetişmem lazım.
Akşam yemeğe gelirken Neslihan'a haber vermeyi unutma, olur mu?
Ben unutsam bile onu unutmayacağına eminim anneciğim.
Bu sözler Neslihan'dan sıkıldığın anlamına gelmiyordur umarım ha?
Hadi fıstık, görüşürüz. Salih, Doktor Civan'ımdan haber var mı?
Yok, kaç gündür arıyorum ama telefonu kapalı. Hastanede değilmiş, köyleri dolaşıyormuş. Hayır, mecburi hizmet de bitti ama aramaz ki, bilelim.
Ee, Fatih bu. Ne yapacağı belli olmaz. Bakarsın zorunlu hizmet bir anda gönüllü hizmete dönüşmüş.
Yok canım. Fatih döner mutlaka. Yani sizi bırakıp dönmemezlik yapmaz Salih abla.
Ben geç kalıyorum, iyi günler.
Güle güle canım.
Yavaş yavaş dikkat et biraz. Yeni komşularımız da bayağı hızlıymış. Kolay gelsin.
Seksizsin ki elimde başına dayadığım görünmez bir silah var sanki.
Bence ateş et gitsin.
Hiç espri kaldıracak durumda değilim Savaş.
O zaman sen de komik olma Neslihan.
Bir aydır işi mazeret edip bana zaman ayırmıyorsun. Asıl komik olan bu.
İşte sana ayırmadığım zaman bu Neslihan.
Yeni koleksiyondan mı?
Evet.
Hazır mı yani? Harikaymış.
Gel bakalım.
Aşkım ya.
Ve mutlu son. Patlamış mısır da ister miydin? Bu akşam romantik komedi mi yoksa korku filmi mi çekmişler? Peki, madem bu kadar çok izledin söyle bakalım. Konu neydi?
Ben kediyi besliyordum.
Bir görüşte kanın kaynadı ha? İyi adammış. Ne iyiliğini gördün o adamın sen? Babaymış. Baban batsın senin. Baban batsın senin. Baban batsın.
Beni niye sevmiyorsun?
Kızımı hiçbir zaman bağrına basmayacak. Dilimi paraya teslim etmişken elimden ne gelir? Para ne kirli şeysin sen. Gözleri mühür, dillere sırsın. Aşk, senin de bir kaderlik canın varmış ya. Kader, ne zalimmişsin sen.
Haber
Hoş geldin canım. Hoş geldin.
Merhaba. Hoş geldin.
Merhaba. Merhaba.
Merhaba.
Aa, çok hoş. Savaş'ın hediyesi. Güle güle kullan.
Bizim kayınpeder ticaret adamı değil Savaş. Sana hayır demekle çok hata yaptım. Ama düğünden sonra alıp karşıma konuşacağım. Bizim aramız iyidir. Ben anlarım kayınpederin dilinden. Bak gör aramız nasılmış. Sen öyle diyorsan doğru.
Sen gelmeden önce bir haber vermez mi? En sevdiğin yemeklerden bile yapamadım.
İyi ki haber vermemiş. Yoksa yemekleri ağzıma tıka tıka konuşturmayacakmış beni.
Ya sormadım.
Şimdi anlat bakalım bana, hangi hastanede işe başlayacaksın? Şöyle göğsümü gere gere kardeşim hangi hastanenin doktoru diyeceğim.
Abla, gerçekten çok yorgunum. Sabah konuşsak olmaz mı? Ha?
Bilirim ben senin bu sonra konuşalımlarını. Sen konuşmak istemiyorsun.
Hadi iyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
Bir şey soracaktım. Soyadları ne?
Efendim?
Ev sahiplerinin diyorum. Hani senin yanında çalıştığın yeni komşularımız var ya. Hah, onların soyadı ne? Yani belki tanıyorumdur.
Kaya.
Kaya.
Soyadımız Kaya.
Pardon ya. Şey... Yani ben seni sabah koli taşırken görünce şey sandım. Neyse. Savaş ben. Savaş Ataman. Kaya. Ne Kaya?
A- Ayşen.
Ayşen Kaya. Memnun oldum. İyi geceler.
Aşkım şu küçücük kaçamak bile nasıl güzel geldi. Keşke daha sık yapsak.
Kaçamağı güzel yapan sık değil nadir olmasıdır zaten.
İlk günlerimizde her anımız tatlı bir kaçamak gibi. Seni özlüyorum Savaş.
Tamam bak. Kıyıya tost atacaksın şimdi beni. Hadi miçoluk yap bana biraz.
Ay, şuradaki o zavallı kız değil mi ya?
Amma acımışsın kıza. O nasıl zavallı demek öyle? Ha?
Ya haksız mıyım aşkım ya? Çok acınası bir hali var. Ya sadece babası öldüğü için değil. Üniversite bile okumamış, düşünebiliyor musun?
Hadi.
Bizimkiler ne diyordu böylelerine ya?
Kezban.
<laughs> Ta kendisi, tam Kezban.
Ayşen'im, ay yüzü bir ömür şen olsun dilediğim. Ay parçam, kızıma kavuştum bugün. Hayat benden aldıklarından sonra en büyük armağanını verdi bugün. Ata, hayatımın ilk tek aşkı, benim tek sevgilim, tek sevdiğim. Sana yaptığım en büyük haksızlık şimdi koynumda melekler gibi uyuyor işte. Kızımız Ayşen. Kızımız Ayşen benden başka herkes için günahımızın meyvesi olsa da benim için her zaman yitirmek zorunda kaldığım biricik aşkımın resmi olacak.
Bunların hepsi çöp. Ben sizden nostalji serisi istiyorum. Siz bana bir avuç çöp gönderiyorsunuz. Birbirinin aynısı süslü çöpler. Bakın. Ben nostalji serisi yapıyorum. Küflenmiş, tozlanmış, demode takılar değil. Kayıp kız. Ayşe. Nasılsın?
Ayşen.
Bu sefer de ayakkabı tamircisi arıyorsan boşuna kaybolma. Çünkü bizim buralarda bulamazsın.
Babamın bunlar. Adettir. Evin kapısına mı, burayı mı koysam diye çok düşündüm. Ama esas giriş burası sayılır diye buraya koyayım dedim.
Dün gece bir türlü fırsat bulamadım. Başın sağ olsun.
Sağ ol.
Ha. Cenaze burada değildi herhalde, değil mi?
Yok, memlekette. Yani Kayseri'de.
O zaman hızlı ve olaylı bir dönüş olmuş.
Öyle oldu.
Kaybolmamaya çalış.
Görüşürüz.
İyi akşamlar.
Ben
İyi misin sen?
iyiyim. Çöpe atmıştım.
Ben de atacağım şimdi.
Şey, dün o karışıklıkta sen de bir girmişsin. İyi ki bir şey olmamış sana. O zaman sen de çöpünü at. İyi akşamlar.
Sana da.
Acı, hasret ve kızımın sevgisiyle geçen onca yıldan sonra tek istediğim kızımın beni hep iyi hatırlaması. Kızım bilmesin. Annesinin aciz bir günahkar olduğunu, annesinin onu elleriyle baba sevgisinden mahrum bıraktığını hiçbir zaman bilmesin. Küçüktüm kızım. Kalbime söz geçiremeyecek kadar küçük, kalbimin sözünü dinleyemeyecek kadar korkaktım. Babanı düşündüm. Benim aşkım uğruna kaybedeceklerini düşündüm. Bir gün kaybettikleri yüzünden senden de benden de pişman olmasından korktum. Sevdiğimi bir ömür mutsuz etmekten korktum. Babaannenin verdiği parayı bu yüzden kabul ettim.
Neden? Neden?
Şimdi eve geldim Neslihan. Hiçbir yere çıkamam bu saatte.
Hala kızgınsın Savaş.
Ne saçmaydı bugünkü halim.
Ya ne gerek var ki bu kadar uzatmaya? Hadi gel.
Ya iki hafta önceden yaptık bu yemek programını.
İptal et programı. Anlıyor musun beni? Program iptal.
Rezil olacağım Savaş. Nasıl giderim sensiz? Bıktım artık beni yarı yolda bırakmandan. Anlıyor musun?
Ben de senden bıktım Neslihan. Ben de senden bıktım.
İyi akşamlar.
Ne haber Ayşen? Bize mi geliyorsun?
Salih ablanın yemek kabını getirmiştim. Telefonunu buldum. Kırılmış ama
Sana doğru mu geldi, kusura bakma.
önemli değil.
Telefonu kırdığımı gördüğüne göre ne konuştuğumu da duydun.
Duydum.
Duydun.
Yani dinlemedim de ama şey duydum.
Neyi duydun?
Şey,
Neyi?
şeyi bıktığını.
Ayşen, siz kadınlar hep böyle misiniz? Hı? Yorucu, boğucu, sıkıcı.
Bilmem. Öyle miyiz? Bir derdimiz vardır belki de.
E siz zaten hepiniz dersiniz. Bana bak. Sen de sevgilinle böyle boğuyor musun yoksa? Hı?
Benim hiç sevgilim olmadı.
İnanayım mı buna?
Ben yalan söylemem. Gitmem lazım artık. İyi geceler.
İyi geceler. Doktor, ben de sana bakacaktım. Takılalım biraz.
Olur. Ama mekan benden.
Anlaştık.
Hadi.